Bahar Hanım, ilk ne zaman bitkilere başladınız?
Vallahi kaç yıl olar bilmem. Ben kaç yıldır sizi izliyorum. Televizyondan siz sade otları veriyordunuz.
Evet.
Sonralar benim yüreğimde problem çıktı.
Evet.
Hayat kullandım, Panax kullandım. Midemde problem çıktı. Macunlar kullandım. Kudret narlı, enginarlı, civan perçemli macunlar kullandım.
Maşallah. Maşallah.
Şu anda MySlimmer kullanıram. Biyoter set kullanıram. Cilt bakım seti kullanmışım.
Maşallah.
Her şey.
Ben zaten şaşırdım yani. Kapıdan girince hasta gibi durmuyorsunuz maşallah. Ben zannettim ekipten biri. Yani yeni...
Öyle sanıyorlar burada beni.
<laughs>
Telefonları bana bırakmışlar bak. <laughs>
Çok güzel.
Çok sevindim gelmenize. Benim hastalar var ki problemler var, size sormak istiyorum.
Sağ ol. Buyur.
Bir melanoma hastası var.
Nerede?
Deri melanoması. Bana demişler sor, mümkünse eğer Ömer Coşkun diyorsa ki sağlıyor, sonra biz gelelim.
Olur. O acele etsin. Ben 10 gün
O kalkmış, bura şişmiş, sonra akciğerine kalkmış. Ona mümkün mü?
en tehlikeli deri kanseridir. En tehlikeli. Yerinde
Böyle böyle yaralar çok pis.
şimdi yapması gereken çörek otu yağı gibi bitkileri sabah, öğlen, akşam günde 3 kere 4 kere alacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz ona büyük bir kür uygulayacağız. Gıda niyetine onu alacak.
Hı hı.
Yani bu hasta beslenmesine çok dikkat edecek. İyi oksijen alacak.
Hı hı. Hı hı.
Açık bir havada duracak.
Hı hı.
Günde yani 2 litre en az su içecek, su.
Hı hı.
Ceviz, badem, kuru yemişini eksik etmeyecek. Siyah çekirdekli üzüm.
Hı hı.
Üzümün tazesi ne bulacak çekirdekli? Mikserde çekecek, içecek.
Hı hı.
Ben ona böyle büyük bir kür uygulayacağım.
Onda siz yazıyor musunuz? Ne vaxt yazırsınız?
Yaz. Melanoma yaz. Adı ne?
Adı Ramiye.
Ramiye.
Ramiye. Deri melanoması. Çok pis vəziyyət. 9 ximiya almış.
Onların hiçbir faydası olmaz.
Siz onun sağalmasına yani
Şimdi benim mümkünse hastayı bir görmem gerekiyor.
sizi bekliyor. Hasta.
Burada
Sağalır mı Allah'ın izniyle?
şifayı veren her zaman Allah'tır.
Sayenizde. Allah, əlbəttə.
Basamak basamaktır bu iş. Önce hastanın hayat kalitesi düzelir. Önemli olan budur.
Hı.
Sonra hastalık sınırlanır. Oradan oraya atlamaz.
Hı.
Ondan sonra da tam şifa olayı için en az 6 ay ara vermeden bitki kullanacak.
Hı hı.
Şekeri hayatından çıkaracak. Şekeri aldığı gün bil ki düşman almış demektir o. Şeker, şeker, toz şeker.
Hı hı.
Aman kessin hayatında. Kanseri besler.
Hı.
Ben ona izah etmem lazım.
Ömer Coşkun'a sor.
Silica kullanacak, ozon yağı sürecek, kantaron yağı sürecek.
Aha.
Bizim joint dediğimiz bir şey var.
Hamısını kullanıyoruz biz. Evimizde dolu. Annem, babam kullanıyor. Ben kullan her şey.
Çəmən kullan, çəmən.
Her şey.
Havlıcanı tek başına yetmez.
Evimiz dolu.
Şu yazdıklarını Allah izin verirse kullansın. Bir de Panax yaz mutlaka.
Sağ olun, xoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ver raporlarını. Kalpte mi sıkıntı var? Ne zamandır var?
Məndə var.
Ne zamandır var?
Ora o 19-17 yaşından belə.
Peki ailede başka kalp öyküsü var mı?
Yox.
Sadece sizde mi oldu bugüne kadar?
Bəli.
Ne iş yapıyoruz?
Öncə fəhlə işlədim, sonra işıqlandırma sistemində işləyirəm.
Sigara içmiyorsun.
Yox.
Yürüyüş yapıyor mu?
Hərdən olar o işlər.
Kansızlık da var. Kansızlık seti. Bu hemoglobinin düşük. Bu düşük olduğu zaman kalp daha çok çalışır, daha hızlı atar. Bunun en az 14 olması lazım. Sizde 10, 4 puan düşük. Yani bedenindeki kanın %40'ı yok. Bu olduğu zaman böyle hızlı çarpar. Taşikardi var kalbinde. Bunu düzeltebilmek için Allah izin verirse biz kalp seti yazdık. Panax yazdık, kansızlık seti yazdık, kapari yazdık, pikoginol yazdık. Bunlar inşallah 4 ay ara verilmeden kullanılacak. Kemik iliğin ne zaman kan üretir, kalbin o zaman güçlenir. Bunlar zaten hem kalp damarı için hem de diğer organlar için.
Təşəkkürünüzü bildirmək istəmirsiniz.
2 ay sonra kontrole bekliyoruz.
Ömər bəy, bunlar lap kötüydü durumu.
Maşallah.
Yəni şimdi çok iyi olmuş. Yəni nəsə sözünüz varsa deyə bilərsiniz, təşəkkürünüzü bildirə.
Təşəkkür, ancaq təşəkkür edirəm. Çox sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah hər kəsi
Sıradakini alalım.
Rabbim şifa versin inşallah.
qorusun. Çox sağ olun. Təşəkkürlər edirəm.
Siz də sağ olun.
Sağ olun.
Çırpıntı var, kabızlığı var, bir də stres var Ömər bəy.
Ha. Stres var.
Evet.
3 ay boyunca ara vermeden bitki kullanman lazım. Biz buraya hayıt tohumundan civan perçemine kadar hepsini yazdık. Allah izin verirse bitkilerin nasıl kullanılacağını anlatacaklar. Merak etme, hiçbir şeyin kalmaz inşallah. Geçmiş olsun. Rabbim şifa versin. Gerekeni yazdık. Merak etme.
Yoruluram. Halsızlığı var.
Böyrəklərim ağrıyor, ayaqlarım, əllərim şişir, üzüm şişir.
Evet.
Bunlar çox problem. Tiroidim var.
Bunlar genellikle metabolizma problemleridir. Biz oraya yazdık metabolizma ile ilgili. Tiroid seti yazıldı mı?
Evet hocam.
Vücutta biraz ödem var, şişlik var gördüğüm kadarıyla.
Var, var, evet.
Onu atacak biz size 40 kilit otu gibi bitkiler yazdık.
Var, var.
Bunlar 2 ay kullanılacak, Allah'ın izniyle bir şeyin kalmaz.
İnşallah.
2 ay sonra kontrole bekliyoruz.
Mən.